Ee, şöyle <laughs> biz evet şey, başlayamadık.
<laughs> Dikkatimiz çok dağıldı Ercan Bey. Şöyle, e, isterseniz ilk olarak bir S and P'den bahsedelim.
Evet, S and P'den başlayalım.
Cuma günü Türkiye'nin kredi notunu biliyorsunuz B'den B artıya yükseltti.
Evet. Hı hı.
Görünümü de pozitif olarak korudu.
Pozitif. Evet.
E, yani piyasanın zaten hani bütün hafta haftanın son işlem gününe kadar takip ettiği önemli bir veriydi açıkçası.
Evet. Evet. Evet.
Aynı zamanda Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdam da açıklandı.
Evet. Hı hı.
Yani yurt dışı piyasalar tarafından da bakacak olursak oradaki tarım dışı istihdamın beklentiden daha zayıf gelmesi, işte Fed'in e, faiz indirim beklentilerini Kasım'dan Eylül'e geri çekmiş olması, bunlar piyasayı sizce olumlu götürmeye devam eder mi?
Evet. Hı hı. Hı. Evet. Şimdi Standard and Poor's'tan başlayalım.
Hı hı.
E, not arttırımı bekleniyordu. Bir de şöyle bir şey. Fitch zaten bundan önce arttırmıştı. Aynı seviyeye çıkarttılar. Şimdi Moody's o iki basamak aşağıda.
Evet.
Aa, şimdi pek şöyle bakıyorum ben. Yani arttırmasa, arttırmama ihtimali de vardı. Pas geçebilirdi. Buna baktığın zaman pozitif tarafta ama oradaki bence olumlu etkiyi zaten Fitch'le görmüştük.
Doğru.
Hatırlarsan Mart'ın başıydı Fitch not arttırdığında.
Hı hı.
Ee, o günün ertesinde, yani o cumanın ertesinde piyasa bir pozitif başlangıç yapmış. Onun ardından bir realizasyon yaşamıştı.
Görmüştük, evet.
Benzer durum bu sefer de olabilir. Ee, yani piyasanın biraz bir miktar realizasyona da ihtiyacı var. Çünkü güzel bir rally'nin içine girdik.
Doğru.
Ee, o hani biraz zaten bankalarda ufaktan ufaktan o satışları da görüyorduk. Ee, sonuçta yani bundan sadece on on beş gün önce dokuz bin bariyerinde bir endeksimiz vardı.
Doğru.
Şimdi on bin iki yüzlere gelmiş durumdayız.
Hı hı.
Ee, ben üç yüz yirmi ile üç yüz yirmi beş dolar bazlı endekste orada bir zorlanma olabileceğini tahmin ediyorum. Oraya belki bugün açılışta bu pozitif haberin etkisiyle orayı test edip bir realizasyon olabilir ama şunu söyleyeyim, bu realizasyonların bence tamamı e, yukarı hareketin devamı için sağlıklı e, hareketler olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet, yani yukarı hareketin bu teknik görünümün e, daha sağlıklı bir şekilde oluşmasını destekler.
Yani evet, evet. Aynen, aynen öyle duruyorum, düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bence bu sene <clears throat> borsa e, yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam edecek.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani tradersanız, yani böyle al sata çok yatkın bir insansanız, hani bugün yüksek bir başlangıcı satıp aşağıdan alma fırsatı olarak düşünürsünüz.
Tekrardan yerine koymak için.
Ama yok ben hissemi aldım abi böyle alıp satmam diyen bir yatırımcıysanız bence hani bugünkü kârları belki yarın biraz daha gelecek. Belki önümüzdeki günlerde bu dokuz bin sekiz yüze geleceğiz şuraya.
Hı hı. Evet.
Yani bu da olabilir ama trade, yani çok işlem yapan bir yatırımcı değilseniz dokuz bin sekiz yüze de gelebilir endeks, dokuz bin altı yüze de gelebilir ama yön yukarı.
Genel yön yukarıysa hı hı.
Yön yukarı çok net orası. Ama birazcık bankalardan artık yavaş yavaş sanayi ve hizmete doğru bir akış olacak gibime geliyor.
Gözüküyor. Hı hı.
E, çünkü bankalara mesela şuradan bankacılık endeksini göstereyim sana.
Evet, bir endekse de bakalım.
Bu mesela son günlerde buraya gelip yani şu bölgelerde biraz zorlanıyor. Hani burayı belki kırıp on bin üç yüzleri hafif bir geri çekilme yapabilir bankacılık endeksi.
Hı hı. Hı hı.
Zaten banka gerilerse de o az önce sana dediğim endeks gerilemesini de yapabilir. Çok lafı uzatmayayım. Ee, bir kar realizasyonu gelme ihtimali var ama yani bence malları tutmak lazım.
Hı hı.
Hisseleri tutmak lazım.
Genel yön yukarı olarak devam ediyor diyebiliriz o zaman.
Evet, hatta yani böyle bir geri çekilme, ya bugüne kadar mal alamadım acaba nereden alsam diyen yatırımcı için de belki de bir fırsat yaratacak diye ben öyle düşünüyorum.
Fırsat olabilir mi? Hı hı. Hı hı.
Öyle tamamlamış olalım.
Tamamdır. İsterseniz kısa kısa birkaç şirket haberimiz var.
Tamam.
Onlara değinelim. Ee, Kocaer, Şekerbank ve Vesbe temettü ödeme kararı almış. Kocaer hisse başına net sıfır nokta on üç T L kar payı açıkladı. Ee, Şekerbank net sıfır nokta sıfır beş T L, Vesbe'de de sıfır nokta altmış beş T L'lik bir temettü ödeme kararı var.
Hı.
Ee, onlara değinmiş olalım. Onun haricinde, e, Naturalgaz tarafında bir haberimiz var. Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün on sekiz adet fabrika için açmış olduğu doğalgaz ve sıkılaştırılmış, pardon, sıkıştırılmış doğalgaz ihalesi kapsamında yaklaşık beş yüz yirmi sekiz milyon T L bedelli bir sözleşme imzaladığını duyurmuş.
Hı. Hı. Hı.
Ee, buradaki son dört çeyreklik hasılatımız da dört milyar T L imiş.
Hı. Ya yanlış hatırlamıyorsam e, zaten çay işletmelerinin geçen sene de işini natürel gaz almıştı.
Doğru.
Dolayısıyla e, aynı aynı işin devamı olarak bakabiliriz.
Hı hı. O şekilde devam ediyor diyebiliriz.
Hı hı. Ama en azından pozitif tabii canım.
Hı hı.
Olumsuz değil.
Onun haricinde Turkcell tarafında ufak bir haberimiz var. Orada da Demirören Dağıtım A Ş ile süren davası kapsamında yüz otuz milyon T L'lik bir bedel ödemiş ve söz konusu itilafın ortadan kalktığını duyurmuş Turkcell.
Evet, hayırlı olsun.
Ee, bunun dışında açıkçası çok önemli bir haberimiz yok. İsterseniz hisse önerilerimize geçebiliriz Ercan Bey.
Bakalım.
Bugün Emlak Konut, Garanti ve Şok Market'e yer verdik bültende. İlk E K G Y O ile başlayalım. Cuma günü kapanışımız on otuz dörttü.
Evet, bugünlerde e, şeyde E K G Y'da bu şeyi sert düşmüş.
Bilanço sonrası bayağı sert fiyatlama görmüştük ama.
Onu düzeltmeye başladı.
Evet.
Darısı dün bilançodan dayak yiyen diğer hisselere diyelim.
Şirketlerin başını diyelim. Evet.
E, ama hatırlar mısın? O bilançoda dayak, yani böyle sert düştüğü gün şunu demiştik. Yani tamam kar kötü ama yani hasılatta falan çok büyük problem yok.
Hı hı.
Ee, öz sermayesini çok ciddi büyütmüştü şirket. Şimdi emlak konut için e, şu azalan trendin belirlediği on altmış dört bir direnç olabilir. E, bu seviyeyi geçemezse e, Ceren, büyük olasılık dokuz doksanlara doğru bir geri çekilme yapabiliriz.
Biz de tam oraya hedef fiyat vermişiz.
Emlak konut bu anlamda, yani G Y O alacaksam emlak konut tercih ederim.
Hı hı.
Niye? Çünkü hani dağınık bir iş, yani riski o anlamda fark, daha farklı bir yapısı var.
Hı hı.
Tercih ederim ama e, G Y O'yu ben bu sene tercih etmem.
Çok gözde sektörler arasında değil mi?
Hmm. Yani bu sene ben benim önceliğim değil açıkçası.
<laughs> Tamamdır. İsterseniz ikinci hissemize geçelim. O da Garanti.
Evet.
Ee, seksen dört doksan beş kapatmıştı Cuma günü.
yüzde bir nokta yediye yakın pozitiftik.
Evet. Aa, yani işte bir garanti biraz değil, bankacılık endeksinden daha farklı gidiyor.
Evet.
Sebebi de şu. Bankacılık endeksini Akbank ve Yapı Kredi sürükledi şu ana kadar.
Hı hı.
Onlar asıl primi onlar yaptı. Garanti biraz arkada kaldı işçiyle beraber. Dolayısıyla e, garanti o farkı kapatma adımlarını atıyor bence. E, yani güzel bir görüntüsü var. Umarım yukarı yönlü hareketini devam ettirir.
Hı hı. Kısa vadeli zarar kes seviyesi seksen iki seksen demişiz.
Evet.
Son önerimiz de Şok Market. Cuma günü elli ve yüz günlük ortalamasını çok güzel yukarı kırdı. Kapanışı iyi oldu diye düşünüyorum ben.
Evet, bu da şurada azalan, evet burada bir trendin tam şeyine gelmiş ama bence Cuma günü bütün perakendecilerde bir pozitif hava vardı.
Ama <laughs> tabii düşen trendin içerisindeyiz hala. Evet, pozitif hava var.
Migros falan. Ben şok, ben bana sorarsan bence şok çok geride kaldı.
Hı hı.
Ee, ben daha yukarıda olmasını beklerim şokun. Dolayısıyla hani sadece kısa vadeli değil, hani uzun vadede düşünülebilecek hisselerden biri. Hani böyle yatırımcılar şey seviyor. <clears throat> Ya hani mal alayım ama çok da çıkmış olan hisseyi almayayım. Mesela şimdi yatırımcıya ben Tüpraş desem,
<laughs>
yani şu grafiğe bakıp e, Tüpraş'ı almayı, yani bizim yani bir, ben de öyleyim mesela.
Yani evet.
Şimdi herkese ha, anlatıyoruz giden kağıdı alın falan diye ama ben mesela şuradan Tüpraş almaya çekiniyorum ama gideceği belli yani.
Ben de aynı şekilde bu arada. <laughs> Evet.
O anlamda ha, şok marketin grafiği o anlamda biraz daha cazip.
Ama şokun grafiğini açtığınızda bir beklenti oluşturuyor, evet.
Bir de işleri de iyi gidiyor yani gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Bilançolar tamam şeyde e, e, yıllık bilançolar iyi gelmedi ama e, o biraz da enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir durum. Ben şoku beğeniyorum.
Tamamdır. Kısa vadeli hedef fiyatımız altmış üç altmış, zarar kesimiz altmış T L olarak bitirelim isterseniz.
Evet, tamam.
Ee, yatırımcıların sorularına DOHOL'le başlayabiliriz.
Bu benim çok geç geliyor ya.
Evet, biraz grafiklerde.
Matrix'i mi açsam acaba?
Hı.
Evet. Şimdi Doğan Holding'de çok bariz bir yatay kanal görüntüsü var. Şurada görüyorsun. Şurası on dört seksenler.
Hı hı.
Aşağıda e, on iki yetmişler. Bu kanal içinde gidip gelmeye devam ediyor kağıt. Yani ben holdingler açısından Doğan Holding beğendiğim hisselerden bir tanesi. Çünkü farklı bir işler yapmaya gayreti var. Yani açılımları var. Bu anlamda e, beğendiğim bir hisse ama e, yani tabii diğer holdingler gibi şeyini yapamadı. Anlatabiliyor muyum? Mesela bir Koç, Sabancı gibi yürüyemedi Doğan Holding.
Evet. Geride kaldı diyebiliriz.
Birazcık yatırımcısını o anlamda üzdü. Hani ne, ne olur da şu on dört doksanlar kırılır?
Hı hı.
Açıkçası bende onun yanıtı yok ama on dört doksanı mesela böyle hacimli kırabilirse yepyeni bir kanalın içine girer.
Ayrı bir trend başlatır. Hı hı.
Ama iki gün sonra bu kağıt şuradaki desteğine gerilese on dört onlara, Hiç, <laughs> hiç şaşırmam.
Gerileyebilir.
Hatta on dört on tutmadı.
Hı hı.
Bu sefer daha da gerileyebilir. Ben yatırımcının yerinde olsam, uzun vadeliysem tutarım. Yani bir tane hisse, hep diyoruz yani hissede kalın.
Evet.
Doğan da o anlamda kalınabilecek, tutulabilecek hisselerden biri, sıkıntısı yok. Ama benim elimde Doğan yok, almayı planlıyorum diyorsan, ben olsam on beşi böyle <coughs> on beşi hacimli kırdığını görmek isterim.
on dört doksanın hacimli kırıldığını görmek istersin. Hı hı. Kesinlikle öyle. Anadolu Efes'e bakabiliriz.
Neye?
Anadolu Efes.
Anadolu.
Yine bu da beğendiğimiz.
Evet evet. Ya Anadolu grubu bu sene bence mutlaka bir tane hissesi bulunsun diyoruz zaten her şeyimizde. Çok iyi diyor. Coca-Cola'ya da grafiğine baksan Coca-Cola'nın da grafiği benzer bir yapının içinde.
Evet.
Ee, yani benim elimde Anadolu Efes olsa satmam abi. Yani niye satmam?
Kısa vadeli ortalamayı destek kabul edip taşınabilir.
Kağıt çok, evet. Kağıt yukarı çıkma iş, iştahı çok bariz yani.
Evet.
Endeksin çok üstünde bir getiriye sahip son dönemde.
Hı hı.
Ee, ne zaman ki bu ortalamalar kırılır on ya da yirmi bir. Ben olsam yirmi biri tutarım baz.
Evet.
yirmi bir kırılır, o zaman derim ki evet.
Mevcut pozisyonlar ufak ufak azaltılabilir.
Evet, o zaman pozisyon azaltma. Ama onun dışında yani bu kağıdı satmak için bence bir gerekçe yok.
Hı hı, tamamdır. Tüpraş'a bakabiliriz. Az önce açmıştık grafiğini ama.
Bak açtık ha.
<laughs>
Evet, Tüpraş e, Cuma günü biraz satış yedi.
Hı hı.
Ama ondan önceki günde endeksi ayakta tutan kağıttı. E, yani Tüpraş'ın bu sene bilançoları çok iyi gelir mi? Biraz şüphelerim var benim. Çünkü rafineri marjlarının kendinin de hani çok parlak olmayacağını kendileri de söyledi ama kağıt e, yani hiç çok güzel bir çıkıyor, çıkışı şeyin içinde.
Hı.
E, Tüpraş'ı da az önce dediğim gibi
Yine kısa vadeli ortalamaları mı destek kabul etmek gerekir?
kısa vadeli ortalamalardan alınır. Alınır.
Hı.
Desteğe geri çekilmelerden alınır bence.
Hı hı, tamamdır.
Hı hı.
Şok marketi gerçi söyledik. LIDFA'ya bakabiliriz hocam.
Niye?
LIDFA. Lider Factoring.
Evet. Yani factoring bir dönem çok iyi iş yaptı.
Hı hı.
Hepimiz biliyoruz bunu. Ondan sonra e, ama birazcık yataya bağladı.
Peki şu an dönemi mi diye.
Çünkü şöyle hani likit bir hisse değil.
Hı hı.
Ya şöyle söyleyeyim Ceren, yani bu dönem yabancı sermayenin e, alım yapabileceği hisseler dönemi bence.
Evet. Yabancı girişinin olduğu, yabancı girerse hangi sektörlere yönelir?
Evet, yani yabancı girişinin olduğu hisseler aynen aynen.
Biraz onlara bakmak gerekiyor.
Biraz biraz o tarafta kalmak lazım bence. Ee, Yani LIDFA mesela öyle bir, yani te, tamam şeyine itirazım yok. Yani bu sene nakit olan şirketler faizden güzel para kazanacak ama e, hani yabancı gelip de Aa, LIDFA alayım de, demez.
Hı hı.
Çünkü hani o kadar montanlı girdiğin zaman Litfa'dan girersen çıkamazsın. Onlar işte genellikle Tüpraş, Mipraş gibi büyük kağıtları tercih ediyorlar.
Gibi. Biraz daha büyük kağıtlara yönelmiş oluyorlar. Zaten biz de e, her zaman yayınlarda söylüyoruz biliyorsunuz.
Hı.
E, bu dönemki hani endeksteki yükseliş biraz yan hisselerle değil BIST otuz hisseleriyle gidecek gibi gözüküyor diye ki öyle de oluyor.
Hı. Değil, evet. Evet, evet. Öyle. Aynen.
Tamamdır. Kozal'ı çok sormuşlar. İsterseniz ona bakabiliriz.
Sor bakalım.
Sonra da Alarko'ya bakabiliriz.
Yani Kozal, yani <laughs> eskiden altın fiyatlarıyla Kozal'ı meç ederdik.
Korele diyorduk.
Şimdi hiçbir ilintisi kalmadı. Ee, ben Kozal'ın herhalde bu yirmi beşi bir gün kıracak, yani şu yirmi beş direncini bir gün kıracak bu kağıt.
Evet.
Bu kırdığı noktadan sonra da sert bir yukarısı olur Kozal'ın.
Hı hı. yirmi beş lirayı takip etmek mi gerek?
Ama çok sağlam bir yirmi beş direnci var, orayı geçemiyor.
Hı hı.
Ee, yani Kozal için ne desek boş abi. Yani altın uçtu gitti. Burada bir hareket yok.
Evet.
Abi bir gün belki e, biliyorsun varlık fonunun elindeki kağıtlar. Yani bir gün işte bir görüşmeye başladık falan filan haberle.
O tarz bir haber akışı gelirse belki o hareketlendirebilir.
O zaman da bambaşka bir yere gider kağıt.
Hı hı. Ama şu an dediğiniz gibi durağan yirmi beş lirayı takip etmek gerekiyor o zaman.
E, tabii yani evet.
Hı hı. Alarko'ya bakalım isterseniz.
Bu da bilançodan e, sonra çok sert düşen hisselerden bir tanesi.
Hı hı.
E, şurada bilanço geldi.
Evet.
E, yani tabii bu kadar sert satış sonrasında bir miktar toparlamakta çok zorluk çekiyor kağıt. Şöyle söyleyeyim hocam, yani ben olsam Alarko'da yatırımcı yerinde, yani ya desteklere şu bölgelerde hani yüz on dört yüz on beş artık burada bir destek oldu. Ya burada mal alıp bakacaksın ya da e, bu kağıt yüz yirmi üçün üzerine mesela atacak ki tekrar pozisyonlanmak lazım.
Atacak. Hı hı.
Alarko biliyorsun enerjiden asıl geliri oradan elde ediyor.
Doğru.
E, ama son günlerde de enerji grup hisselerinde de bir ilgi var. Çok bariz.
Evet, bir hareketlilik var. Cuma günü özellikle.
E, yani bu Alarko'ya da yansıyabilir. Dolayısıyla şu sıkışma önümüzdeki günlerde, yani ne yapar, ne yaparım ben olsam, yani bu buralardan mal alırım belki. Çünkü Alarko pahalı bir kağıt değil bence. yüz on yedilerden mal alırım.
Hı hı.
Derim ki arkadaş bu kağıt eğer yüz onun altına sarkarsa ya da yüz on ikinin altına sarkarsa stopumu koyarım.
Hı hı. Stop olacak şekilde kısa vadeli.
Ama buradan bir fırsat da yaratabilir.
Hı hı.
Çünkü enerji işi yavaş yavaş gündeme gelmeye başladı bence.
Evet.
Bütün enerjilerde yavaş yavaş bir aksiyon var.
Hareketlenme var dediğiniz gibi.
Evet.
Hazır enerjiden konuşmuşken enerji sayı sormuşlar. Ona bakabiliriz.
Enerjisi. Evet. Bu kanalın dışına çıktıktan sonra bu kanal boyu kadar gitti işte. Şuradaki kanal. Daha önceden hazırlamışız bu grafiği.
Evet.
Bu kanal boyu kadar gitti. Burada zorlanıyor.
O da normal midir?
Yani o da büyük olasılık altmış üçlere doğru bir geri. Yani Enerjisa'nın karakteristiği bir kanal hareketi yapmayı seviyor belli alanlarda.
<laughs> Evet. Hı hı.
Enerjisa bu kez de önümüzdeki günlerde bir bakmışsın altmış bir ile altmış sekiz arasında bir kanal yapıp orada kendini toparlayabilir. Ee, dolayısıyla ama şu hareket sanki altmış üçlere doğru bir geri çekilme olacak gibi gösteriyor.
Olabilir gibi. Hı hı.
Hı hı.
Oradaki destek bölgesi.
Yani buradaki şey altmış sekiz biraz kağıdı zorlayacak gibi gözüküyor.
Hı hı. Yukarıda altmış sekiz kırılır mı?
Evet.
Aşağıda altmış üç destek tutar mı?
Evet.
Ona bakmak lazım.
Tutacağız, bakacağız. Ama altmış üç kırılırsa büyük olasılık kağıt önümüzdeki günlerde şu elli altmış desteğine doğru geri çekilir.
Hı, tamamdır. Asıl desteğimiz altmış.
Evet, evet.
Orası takip edilmesi lazım diyelim o zaman.
Evet, evet.
Tamamdır. Son olarak Tümosan'ı sormuşlar Instagram'dan. Ona bakabiliriz.
Evet. Şimdi şöyle, e, Tümosan'da da Ceren'cim şu bölge önemli bir direnç yüz yetmiş dikkat edersen.
Hı hı.
Burayı daha önce kırmakta zorlanmış. Şuralarda da denemiş gördüğünüzde.
Evet ama hep dönmüş.
Şimdi bu sefer de büyük olasılık burada bir destek oluşumu var. Ee, Tümosan temel açıdan hani çok beğendiğim bir hisse değil, onu söyleyeyim.
Hı.
Ama teknik olarak güzel bir görüntü oluşturuyor. yüz altmış beşin üzerinde kaldığı sürece bence yukarı potansiyeli var.
Yukarı tekrar dönebilir.
Ama yüz altmış beşi aşağı kırarsa iş tatsızlaşır.
Evet.
Ama bence teknik görüntüsü bence güzel.
Tekrardan bu alçalan trende dönebilir.
Yani şu görüntü ben beğendim yani. yüz altmış beşin üzerinde kaldığı sürece problem yok.
Tamamdır. O zaman yüz altmış beş bölgesi takip edilecek diyerek noktalayalım.
Edelim.
Çok sağ olun Ercan Bey. Bakalım.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir de VİOP kaç açtı ona bakalım isterseniz.
Hah, bakalım ama onun için şey açmak lazım.
Öyle kapatalım. <laughs> Matrix kapalı mıydı?
Benim Matrix kapalı.
Hı.
Yani bugün yukarı pozitif başlangıç yüksek olasılık yani.
Hı hı.
Yani orası şey de e, ama tutabilir mi? Onu ben e, merak ediyorum.
Önemli olan o. Evet, seans içerisinde veya yarın bir kar satışı gelir mi gibi.
Çünkü e, hani be- çok beklenen bir şeydi. Bir de hani mesela Fitch'le aynı seviyede ya.
Evet.
Yani bu mevcudun teyidi gibi bir durum.
Yani üzerine bir şey konmamış oluyor diyebiliriz mi?
Evet. Ee, ama şey tabii pozitif. Mesela bu tip not arttırımlarında genellikle not artar durağında seni tutar.
Hı hı.
Ama bu hem not arttırdı hem pozitif de tuttu.
Korudu. Hı hı.
Dolayısıyla yani bir sonraki not arttırımı önümüzdeki günlerde e, gelebilir sinyali veriyor.
Hı hı.
E, valla bence şey pozitif, piyasanın hava pozitif, yabancı girişi de var. Tabii bu bizim açılması biraz zaman alacak gibi ama on bir bin dokuz yüz iki açtı herhalde.
<laughs> Evet, o şekilde değinip belirtebiliriz.
Evet.
En son on bir bin dokuz yüz on iki kapatmışız, öyle söyleyeyim.
Tamam. Evet. Tamam.
Tamamdır. Çok sağ olun Ercan Bey. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yarın yine buralardayız.
Sağ olasın.
Tekrardan görüşmek üzere. İyi seanslar herkese.
Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.